Kuala Lumpur otogarından herkese merhaba arkadaşlar. Ama Malezya'da olay biraz daha farklı. Nasıl diyecek? Şöyle bir terminalde durduk. Bizi patır patır geçiriyor. Sıra bana geldi. Şimdi dünyanın en sorunsuz girilen ülkelerinden birisi. Yani girişte X-ray cihazı bile yok. Göt kadar bir alan yani. Öyle. Şöyle burası kafemiz, bir salıncakta oturuyorduk. Şöyle çok güzel bir manzarası var. Ne kadar buradan kamerayla görünüyor. Buradan manzara daha güzel. Dediğim gibi sırf şuraya şu manzara için gelinir yani. Heykel meykel hikaye çok güzel yere yapmışlar ama. Şöyle. Şurada şöyle filler var. Yani ben Kuala Lumpur otogarından herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Thank you. Şu an otogardayız. Buradan otobüsle Tayland'a gideceğiz. Hat Yai'ye. Hat Yai sınırda bir şehir. Sınırlar arasındaki mesafeye yalan olmasın bir saat olması lazım. Geçen sefer otostop çektiğimizden hatırlıyorum. Uçağı, uçak nedir ya? Otobüsü gece on ikiye aldık. Uyuyarak gidelim, hem de otel işi de aradan çıksın diye. Şimdi hem otel hem otobüs ayrı ayrı para vermeye gerek yok. Uyuma ve yolculuk işini aynı anda yapmak daha mantıklı. Yani size de tavsiyem, eğer imkanınız varsa, çünkü çoğu bazen çoğu şehirde geceleri ulaşım olmuyor. Bazı ülkelerde var, bazılarında yok. Onu kontrol ederek hareket edin. Hani gece yolculuğu en mantıklısı. Uçarken de, otobüste giderken de gece yolculuğu en mantıklısı. Çünkü konaklama çıkmış oluyor aradan. Bir de yani uyuma işini otobüste hallediyorsun ya, yolculuğun da farkında olmuyorsun. Şimdi gündüz gitsen o yolculuk falan filan, hani ikisini aynı anda halletmiş oluyorsun gece. İşte yedi saat dediler. Gece on ikiden sabah yedi sekizde orada oluruz gibi söylüyorlar da bilmiyorum. Şimdi sınırdan geçeceğimiz için biraz daha şey olabilir. Herhalde gece Tayland sınırı kapanıyor yanlış anlamadıysam. beşte açılıyor falan dediler sınır, ya da sivil geçişi mi beşte başlıyor? Çok saçma yani eğer öyle bir şey varsa. Yani gerçi gümrük kapanıyor muydu lan gece? Ben bir ara gece geçmiştim şeyden, Gürcistan'dan açıktı yani. Ha şey düşündüm, acaba bizim orası da kapanıyor muydu diye de Gürcistan açıktı sanki ya. Ben bir ara gece geçmiştim ya. Evet evet gece geçmiştim Gürcistan'dan, öyle hatırlıyorum. Neyse. Gidip göreceğiz. Muhtemelen gece kapanıyor. Anlamadım ben de tam.
Totalde yedi saat minimum süren bir yolculuk olacak. Hat Yai'ye, Hat Yai işte Tayland'a bir, Tayland diyorum ya, Tayland sınırına bir saat uzaklıkta. Sınırdan bir saat sonrası Hat Yai işte. Oradan da Phuket'e geçeceğiz. Phuket'ten sonra bir Bangkok yapar herhalde, oradan şeye geçeriz. Kore'ye, bilmiyorum. Yani şu anlık bir planımız yok ama şimdilik hedef Hat Yai, oradan Phuket. Merhaba arkadaşlar, otobüs geldi, biz bindik. Daha doğrusu <clears throat> çok geç kaldı otobüs. Geldiğinde de o yüzden çok acele ettiler. Öyle video falan çekemedim. Bindik. Ee, şu an bayağı bir oldu. Saat sabah altı. Tayland sınırına çok az kaldı. Bir beş kilometre falan. Şu an Tayland sınırından önce bir mola verdik. Ee, size otobüsü ve çevreyi şimdi göstereceğim. Ama şunu söyleyeyim size, yani bu ilk defa yaşadığım bir olay değil. Malezya'da bir otobüs bileti vesaire aldığınız zaman o otobüsün erken gelme veya zamanında gelme gibi bir imkanı yok. O ne yapacak, ne edecek, geç gelecek. O yüzden bu duruma siz de e, mesela buraya geldiğinizde alışık olun. Ben alışıktım. Bekledim yani, sorun olmadı. Ama siz de hani onun bilincinde olun. Diyelim on buçuğa mı otobüs bileti aldınız? on, on bir, on bir buçuğu buluyor yani sizin oradan çıkmanız, otobüsün gelmesi vesaire vesaire. Şöyle bir terminalde durduk. Duty Free Shop diyorlar ama bilmiyorum. Şöyle Tayland'dan önce işte şu an burası Tayland'a mesafesi yedi nokta iki kilometreymiş. Şurada yazıyor. Bizim otobüs bu. İçini de birazdan içine gidince göstereceğim. Şöyle bir alandayız. Ya benim bir an önce kamerayı boşaltmam lazım. Singapur, Malezya, şimdi bir de Tayland. üç video var içeride. Şu an tam bakayım yüz elli gigabaytlık video var içinde yani. Son kaldı elli gigabayt falan <laughs> yani.
M R I 啊，
Şöyle.
他 们个旧的旧的，I mean 做cancer 了。
Herhalde pasaport kontrolüne biz gitmeyeceğiz, anlamadım. Şöyle pasaportu istedi yazıyor. Muhtemelen ya biz gitmeyeceğiz ya da başka bir şey için. Şimdi sınıra geldik. Malezya tarafındayız. Bizim pasaport bilgilerimizi otobüste niye aldılar onu da anlamadım da. Şu an kontrolden geçeceğiz. Bana da saçma geldi. Sonuçta bizim bilgilerimizi aldıklarını... Değil mi, değil mi Ayke?
Bana da ilk başta e, saçma geldi. Bizim yerimize niye şey yapsınlar sonuçta. Adam canlı kanlı beni görmek isteyecek. Tayland tarafı bunu yapabilir. Hani ee, ama Malezya sanmıyorum. Şöyle kamerayı kapatayım. Şurası pasaport kontrol. Malezya'dan çıktık. Şimdi tekrar otobüse bindik. Şeye doğru gidiyoruz, Tayland'a. Tayland sınırı geçen sefer gördüğümde yani dünyanın en rahat, en kolay sınır kapısıydı yani. X-ray, X-ray hiçbir şey yok. Bakalım sınır kapısında görüşürüz. Abi bak saat yedi buçukta biz ülkeye girdik. yedide ülkeye girdik. Şu an saat dokuza geliyor. Daha doğrusu sınıra yedide geldik. Neyse herkesi patır patır geçiriyor. Sıra bana geldi. Şimdi dünyanın en sorunsuz girilen ülkelerinden birisi. Yani girişte X-ray cihazı bile yok. Göt kadar bir alan yani. Öyle havalimanı şey liman bile diyemezsin yani. Küçücük bir alan yani. Kapıdan girdiğin zaman direkt zaten kapıdan girmeden bile pasaport kontrol memuruyla direkt göz göze geliyorsun. Öyle bir alan. Thank you bro, thank you. Neyse. Ondan sonra herkesi geçti geçti sıra bana geldi. Pasaportu uzattım. Benim pasaportun e, Türkiye yazısı silik. Eski bir pasaport. İlk, ilk sayfayı açtı, Türkiye yazısını gördü. Hiçbir şey demedi, beni takip et dedi. Yani ilk defa yaşıyorum bu olayı. Normalde böyle mi oluyor bilmiyorum. Ne diyordum? Ha neyse. Şimdi o durumu ilk defa yaşadığım için normalde öyle oluyor mu bilmiyorum. Bildiğim pasaport görevlisi gişeyi bıraktı. Kalktı beni aldı götürdü arkaya polis odasına. Sorguya aldılar beni. İşte nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Ondan sonra dedim yani Malezya, Singapur anlattım. İşte nerede kalacaksın? Rezervasyon soruyor. Şimdi internetim yok göstereyim. Rezervasyon olmadan seni ülkeye almam dedi. Lan dedim ne alaka almazsın? Ben daha önce de bu ülkeye geldim. İlk defa gelmedim ben bu ülkeye. Neye göre sen beni almıyorsun? Bu ülke bana vizesiz. E sen herhangi bir şart koşmuyorsun bu konuda bana. E zaten daha önce gelmişim. E benim rezervasyon... E tamam dedik. Neyse gittim. Wi-Fi şifresini de vermediler oranın. Neyse şey yaptım. Gittim kendi Türk sim kartımı açtım. Mecbur girdi oradan. Rezervasyonu gösterdim. Bu sefer diyor dönüş bileti dedim. Ne saçmalıyorsun lan sen, ne dönüş bileti? İster bir gün kalırım, ister on gün kalırım, ister bir ay kalırım. Bu sefer sesimi yükseltmeye başladım. Ben sesimi yükseltince bunlar bu sefer geri yapmaya başladılar. Dedim konsoloslukla da konuşacağım. Yani dedim bunu yanınıza da bırakmayacağım. Hayırdır siz neye göre benden şey istiyorsunuz, geri dönüş bileti? Yani normalde eyvallah istemek hakkı, bunlar kıllık yapıyor. Yani amaç orada görev yapmak değil yani. Örnek veriyorum, iki kişiyiz bak. Arkadaşım Japon, hiçbir şey sormuyor kıza. Pasaport görevlisi kızı geçirdi. Beni odaya soktu. Kız da sağ olsun benim yüzümden bir iki üç saat kaldı böyle. Saat dokuza geliyor düşün. Kıza hiçbir şey sormuyor. Bana nerede kalacaksın? Ne zaman döneceksin lan, sana ne? Madem bu herkese sorulan bir şey, git herkese sor o zaman yani. Eyvallah bu onun görevi. Bunun farkındayım.
Neyse bu sefer yok geri dönüş biletin olacak mı olacak. Ondan sonra öyle tartıştıkça bu sefer R yaptı. Geri dönüş biletini istemedi. Ondan sonra konu şeye döndü. Ülkeye senin üçüncü girişin, ondan dolayı böyle yapıyoruz. Ya baba siz en başına benim pasaportumu kontrol etmeden beni götürdünüz. Daha bak pasaportu verdim eline. Baktı gel benimle dedi. Yani bir insan bir bakar değil mi? Kaçıncı? Zaten benim üçüncü gelişimse senin bunu sisteminden görüyorsun. Ulan ben bu ülkeye üç kere gelmişim. Üçünde de sorunsuz bir şekilde girmiş çıkmışım. Herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı yaratmamışım. Zamanında girmişim, zamanında çıkmışım. Lan zaten bir ay bile kalmamışım adam akıllı. Yani örnek veriyorum, ilk gelmişim iki hafta kalmışım. İlk gel, ikinci gelişimde kaç? Bir hafta kaldım. Ha bu üçüncü gelişim işte, yani toplasam bir ay kalmışım. Hani içeride kaçak göçek yürütecek bir şeyim de yok benim bu kadar süre içerisinde ne yapabilirim yani? E daha önceki otel rezervasyonlarımı gösterdim. Ya düşün, daha önceki otel rezervasyonlarımı gösterdim. Allah'tan Booking kullanmışız yani. Ama yemin ederim kıza hiçbir şey sormadı. Kızın direkt pasaportunu aldı. Bak da hani niye geldin, turist misin onu da sormadı. Aldı. Hiçbir şey yapmadan pasaportu açtı, kaşeyi bastı, kızı yolladı. Ben bir buçuk iki saat bekledim. Sonra ben çıldırınca niye sinirlendin diyorlar. Polislerle birbirimize giriyorduk orada. Gelmiş beni sakinleştiriyor. Sin- boşuna sinirleniyorsun. Abi boşuna sinirleniyorsun da benim ağrıma giden benim burada beklenmiş olmam değil bak. Benim umurumda değil benim orada kaç dakika beklemiş olmam. Benim umurumda olan benim sırf Türkiye pasaportu taşıdığım için orada beklemiş olmam. Yani benim ağrıma giden konu bu. Yani kimseye bir şey sormuyorsun ama bana gelince ulan Kamboçyalı'yı geçiriyor elini kolunu sallayarak. Kamboçya'yı kendi ülkesi tanımıyor anasını satayım. Neyse öyle böyle geçtik bir şekilde. Şimdi Hat Yai'ye gideceğiz. Bir dünya vaktimizi çaldı orospu çocukları. Ya buna kim vesile olduysa bak ülkenin içinde dışında. Allah bin türlü belasını versin. Tayland'a girerken zorlanacak bir millet miyiz biz ya? Yemin ediyorum çok sağlam bir pasaportumuz var bizim normal şartlarda. Tayland'a girerken zorlanıyoruz artık. Düşün yani. Ne diyeyim? Neyse normal olarak bizim otobüs bizi beklemedi gitti. Ben şu an e, farklı bir otobüsle geldim. Şeydeyim, Hat Yai'deyim. Buradan tekrar otobüs bileti aldık. Phuket'e gideceğiz. Yani üzücü bir durum yaşadığımız durum. Yani diyorum ya, benimle birlikte aynı durumda olan onlarca insan vardı ama sadece benim varlığımı sorun ettiler. Yani sadece orada sorun Türkiye pasaportuydu yani. Başka hiçbir şey değil. Ne kaşım ne gözüm ne daha önce gelmiş olmam. Bak ilk başta artık her çıkardıkları bahaneye bir şey söyledim. Her çıkardıkları bahaneye bir şey söyledim. En son konuyu şeye getirdi. Yani rezervasyon falan şey yapamadı, dönüş bileti. Lan dedim sana ne benim dönüş biletimden?
Ben bu ülkeye üç kere gelmişim. Bana herhangi birisinde bir dönüş bileti sormamışsın. Şimdi mi soruyorsun bana dönüş bileti? Dedim tamam, bu senin görevin. Buna herkese soracaksın. Öyle diyor bana. İyi dedim tamam, bak yanımdaki dedim Japon. Sor ona da. Ona da sor. Bir şey demiyor. E diyorum şurada İngiliz var. Ona da sor. Ona da sormuyor. Bir tane Arjantinli miydi? Arjantinli var. Ona da sor diyorum. Ona da sormuyor. Niye oğlum sadece ben yani? Ha, madem bu senin görevin, herkese sormak zorundasın. Ya benim yanımda arkadaş, la kız yanında kız. Diyorum kıza ne otel rezervasyonu sordun, ne bir şey sordun, sadece bana soruyorsun. Sen üç kere geldin diyor. Oğlum kız beş kere gelmiş. Kızın pasaportunu açtım gösterdim. beş kere gelmiş bu kız. Şimdi buna da sor diyorum, hala sormuyor. Garezini sadece Türkiye pasaportuna mı? Ne bileyim. I don't know, we can check. Maybe here. Here, here. Maybe here. We can check. I don't know. Ee, neyse. Yani Tayland'dan yana bir sıkıntı yok bu arada arkadaşlar. Sorun Tayland'daki polisler değil. Sorun biziz. Bizim devletimizde sıkıntı var. Yani sahip çıkmıyorlar hiçbir şekilde. Böyle sorunlar her yerde patlak veriyor. Şarjım az, inşallah bitmez. Ben bunu Malezya'da da yaşadım. Yani sorun biziz yani, anladın mı? Mesela bak az önce otogara geldik. Bilet aldık. Otobüsün gelmesine iki saat var. Normalde hiçbir şekilde çanta emanet edemezsin. Pas- oradaki görevli kendisi geldi, bizim çantalarımızı aldı. Dedi ki sizin iki saatiniz var, gidin gezin. Kendi vatandaşınınkini kabul etmedi mesela. Adam bizi gördü. Siz turistsiniz. Şehrimizi, ülkemizi görmeye geldiniz. Gidin gezin dedi yani. Düşünebiliyor musun? Kendisi bizi yolladı. İ- İki saatiniz var dedi. Numara aldı bir de. Otobüs geldiğinde ben sizi ararım, acele etmeyin dedi. Bak insanlığa bak. Yani sorun Tayland değil. Sorun Tayland değil yani. Sorun bizimkiler. Merhabayın arkadaşlar. Şu an Phuket'e geldik. Biz yerleştik. Yani bir iki gün böyle kendime kendime vakit ayırdım ya kafa dinlemek için. Hem sınırda yaşadıklarım biraz ağrıma gitti. Hem de mental olarak çok yorgundum yani. Böyle bir iki gün hiç yataktan çıkmadım. Full yattım. Şimdi Phuket'teyiz. Yerleştik. Bizim normalde yerleştiğimiz alan buraya çok uzak. Surin plajı diye bir yer var. Orada kalıyoruz biz. Burası Phuket City merkez. Yani motor kiraladım, onu da gösteririm. Yani onunla buraya gelmemiz bir saat sürdü. Öyle uzaktayız yani normalde bulunduğumuz bölge. Şu an e, Big Buddha'ya çık gideceğiz. Big Buddha şeyin e, Phuket'in simgesi. En önemli noktası. Hem yerliler hem yabancılar için orası. Şimdi oraya doğru çıkacağız. Çok güzel bir kafede durduk. Size şöyle biraz etrafı da göstereyim. Şöyle burası kafemiz, bir salıncakta oturuyorduk. Şöyle çok güzel bir manzarası var. Ne kadar buradan kamerayla görünüyor bilmiyorum ama şurada göründüğünün on katı daha güzel, öyle söyleyeyim. Harika bir kafe.
Şöyle mesela ben şey içtim, milkshake, karpuz ama var ya harbi karpuz yani. Karpuzu koymuşlar içine bildiğin. Ee, mesela ne kadar verdim? doksan lira verdim o karpuza. Gayet normal, çok ucuz yani. Hani böyle bir yer Türkiye'de olsa çok ciddi pahalı olabilirdi. Veyahut da başka bir ülke. Sadece Türkiye üzerinden söylemeyelim yani. Kendi ülkemi kötülüyormuş gibi hissediyorum kendimi, canım memleketim. Uzakta olunca insan daha çok özlüyor. Evet, şu an geldik. Büyük Buda'dayız. Burası iki bin yedi yılında yapılmış. kırk beş metre yüksekliğinde ve yirmi beş ton olması lazım ağırlığında bir heykel. Hem yerel halk için hem turistler için çok önemli bir noktaymış. Ama gerçekten güzel ve görülmeye değer. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Orada detaylı gösteririm. Dehşet sıcak ya. Yine klasik kadınlar üzerinden yapılan bir şey. Buraya gelirken kapalı olmaya dikkat edin. İşte örnek veriyorum. Camiden tek farkı saçınız açık olmayacak. Erkekler için bir sıkıntı yok. Ben şortla gidiyorum. Kızın şurası açık diye yüz bahta şal aldık. Yani kiralamıyorlar da bizdeki camilerde vesaire bir başka tapınaklarda olan muhabbet gibi. Satın alıyorsun. Ödünç de vermiyorlar. Neyse, vardır bir bildikleri. Ama dediğim gibi kadın, kadın buraya gelirken kadın olarak dikkat etmeniz gereken şort vesaire bu açık giyinmemeniz. Ya içeri giremiyorsunuz ya da yüz baht üst için verirsiniz, yüz elli baht alt için verirsiniz, iki yüz elli baht. Yani yaklaşık iki yüz kırk iki yüz otuz lira falan yani. Yani çok bir şey de değil aslında, değer de yani. Şöyle göstereyim, güzel bir şey. Hatıra olarak saklarsınız. Şöyle. Ve güzel yanı buranın ücretsiz olması. Yani buraya girerken herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bazı ülkelerde o kadar ciddi saçma ücretler istiyorlar ki. Yani. Ama en azından buranın o güzelliği var yani. Hani adamlar bir şey itelemeye çalışsa giriş ücreti alırlar yani. O şalmal konusu muhtemelen olması gereken bir şeydir. Maymunlara <laughs> dokunmak yasak. Abi çok güzel manzarası var ya. Şuradaki manzarayı görün kamkıyor. Şuradaki manzarayı göstereceğim. Baby Tom ne yapıyorsun sen? Öyle bir şey değil. Ya sırf şu manzarası için gelinilir yani buraya. Şöyle göstereyim. Bir saniye, şuradan daha iyi görünüyor. Yani sırf şu manzara için bile şuraya çıkılır. Ama buraya hani motor vesaire almaya özen gösterin. Yürüyerek çıkarken yemin ediyorum elli kilo verirsiniz. Çok dehşet derecede dik rampaları var. İz-, İzmir'de Meryem Ana Kilisesi var. Gittiniz mi bilmiyorum Şirince'de. Aynı onun gibi yani yolları. Aynı mesafesi, aynı rampası. Hatta bazı yerler daha dik yani. Utanmasak motorla tırmanacaktık yani.
Bir an şey sordum, ne zaman hani eşekle geçme mevzusuna geleceğiz. Öyle engebeleşiyordu yollar. Evet, olayımız da şu. Big Buddha. Evet, dediğim gibi burası kırk beş metre yüksekliğinde bir heykel. yirmi beş ton ağırlığında. iki bin yedi yılında yapılmış. Öyle çok da bir tarihçesi, bir olayı yok yani. Öyle çok anlatılacak bir şey de yok. Şöyle çıkalım. Buradan manzara daha güzel. Dediğim gibi sırf şuraya şu manzara için gelinir yani. Heykel meykel hikaye çok güzel yere yapmışlar ama. Şöyle. Bitki örtüsü Rus anasını satayım buranın. Bu da arka taraftan manzarası, arka açısı. Gayet güzel yer.
Mama.
Kesinlikle görülmeye değer yani. Gelin görün burayı. Buraya gelirseniz. Üf, konuşamıyorum, beynim yandı. Şu benim favorim ya. Adamım benim.
So the monkey gonna attack me even though I'm not mess with them. It's just gonna come up. Wow.
Burada maymun var ama dokunmak yasak. Ah, sorry.
Oh yeah.
Thank you. Kadınsanız bu şekilde şu kıyafetlerle giremezsiniz. Erkeğe sıkıntı yok. <laughs> Ah, favorim yes ma. Ay, favorim ay. Ben de göbüşünü tokatlıyorum, millet bana bakıyor. Kulağım bir şey oldu ya. Basınçtan mıdır nedir? Ha, hayır duası mı alıyor?
Bunlara böyle para atıyorlar. Şu parasız hayır niye olmuyor dinlerde anlamış değilim yani, illa param verme. Bak bu da hayır duası aldı, parasını verdi, gitti. Bağış. Buradan da coin alıyor. Şey bozuk para, coin nereden çıktı? Dilimiz bozuldu. Oradan coin, yani paranı bozduruyorsun. Burada otuz iki monk var. Tamam mı? Böyle koya koya gidiyorsun. Dua ede ede. Böyle dileklerin kabul oluyormuş. Ha işte burada yedi dakikalık of, mutluluk meditasyonu. Böyle böyle işte hareketler. Anlamam. Benim küçük Erzurum. Biz hala Ramazan'da sokakta millet dövüyoruz. Ha burada otobüs falan da varmış. You what? Ha, me too. Ulan yine Türkiye bayrağı yok. Hainler. Burada çok duramayacağız. Hem vaktimiz yok hem çok sıcak ama siz gelirseniz şöyle mesela kendinizle yanınıza yiyecek içecek bir şeyler getirip şuralarda çardaklar var. Oturup böyle on numara manzaraya karşı oturabilirsiniz. Aynı bizdeki mesire alanı mantığıyla takılabilirsiniz burada. Bir Allah'ın kulu bir şey demez yani. Şöyle. Ha, güzel ya, mesela oraya kesinlikle oturulur yani. Direkt bu şekilde manzarası var. De hem bizim vaktimiz yok hem çok sıcak. Ben sıcaktan nefret ediyorum. O yüzden biz gideceğiz. Evet, bizim buradaki olayımız bitti. Cidden çok sıcak, nefes alamıyorum ya. Şimdi nereye gideriz bilmiyorum ya. Bir bakmam lazım. Civarda görülmeye değer ne var? Akşama doğru böyle güzel gece hayatının olduğu sokaklara ineceğiz biraz. Video çekmek için. Sonrasına bakalım. Evet, kararımızı verdik. Patong plajına doğru gideceğiz. Orası daha iyi. Old Phuket'e de gidecektik de. Şu an yani şu sıcakta hiç oraya gidemem yani. Motor olmasına rağmen üşendim. Ha, motor demişken motorumuz şu.
Ee, Phuket'te en çok motor kiralarken en çok dikkat etmeniz gereken yer Patong bölgesi. En hareketli yer orası olduğu için orada sık çevirme oluyor. Yani ehliyetiniz varsa da yoksa da uluslararası ehliyete sahip olmanız gerekiyor. Yani Türkiye'deki ehliyetiniz burada geçerli değil. International bir ehliyet kartı var. I D'si, onu almanız gerekiyor. Onu almadığınız her türlü cezayı iteliyor yani. O yüzden lan bu bizim motor değil. Ee, o yüzden dikkat edin polise. Ben Türkiye'den alışığım. İnşallah patlamayız. Valla Türkiye'de patlamadık. Burada da patlamayız herhalde. Bakalım. Neyse, görüşürüz. Yolda birkaç şey dikkatimizi çekmişti çıkarken. Önce onlara göstere göstere gideceğiz. Sonra direkt Patong'a. Buradan bir saatlik mesafemiz var işte. Görüşürüz. Şurada şöyle filler var. Yani ben ilk defa ömrümde yakından fil göreceğim için heyecanlandım. İndim motordan, geldim baktım. Sakın buraya para ve ödeme gibi bir şeyde bulunmayın. Çünkü bu filleri yük taşıması için hello kullanıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Thank you. Bir şekilde biniyorlar yani üstlerine. Olay bu. Yazık yani, bu hayvanlara burada eziyet ediyorlar. Daracık alana bak, zincirlemiş. Ben orada rahat edemem. O koca hayvan nasıl rahat etsin? Yani bu şekilde kullanıyorlar şöyle taşımacılık için. Yani tavsiye etmem. Ben sadece ömrümde ilk defa yakından fil göreceğim için heyecanlandım. Öyle sadece bakmak için durdum. Gelip de burada para ödeme gibi bir şeyde bulunmayın. Ne kadar az kişi öderse o kadar az fil bu hale düşer yani. Olay bu. Mesela şurada şöyle yavru bir fil var. Şöyle minnacık. Evet, tipine. Pek tatlı bir canlı ama ya. İlk defa fil görüyorum ama bu hayvanlar çok uyuşuk. Bunlara bir şey mi veriyorlar böyle olsun diye? Böyle nasıl diyeyim, uyuşturucu gibi bir şey. Çünkü çok mal mal hareketler ediyorlar ve çok uyuşuklar yani. Adam önündeki samanı bile yiyemiyor. Uyuşuk uyuşuk yiyor. Baksana ağzına. Yani çikolata <laughs> kafası güzel gibi. Ay nereye çekiyorum ben? Ha. Hayvancağızlar üstüne binmek için kullanıyorlar. Size de ben bineyim. Çok ciddi küfürler ediyorum ama buradan söylemeyeceğim.
Neyse. Hayvan korktu. Üzücü ya bu hayvanların bu halde olması. Koca hayvan o bağlandığı alanda ben rahat edemem. Yemin ediyorum rahat edemem yani. Orada bir saat rahat edemem. Kocaman hayvanı o göt kadar alana zincirlemişler. Kilo oynaya bir de para veriyor şerefsizler. Neyse. Ya burada işimiz bitti. Bunu görmek istiyordum. Ömrümde ilk defa fil gördüğüm için biraz heyecanlıydım. O yüzden durdum. Yakından bakmak istedim. Ya buradaki olayımız bu. Burada bu arada daha çok hayvan var. Böyle kobralar, her cinsten yılan, balık, kuş. Böyle bayağı bir hayvanları buraya zincirlemişler yani resmen. Neyse. Umarım ya ne kadar az insan buraya ödeme yaparsa o kadar çok hayvan özgür olur yani. Boşu boşuna bu hayvanları beslemezler. Siz ne kadar az öderseniz onlar daha az hayvana bakmak zorunda kalırlar. Yazık ya. Neyse. Olayımız bitti, biz gidiyoruz. Patong'da görüşürüz.